Korkular ve bununla birlikte alternatifsizlik. Biraz önce saydık bir sürü işte hikayeyi ortaya koyduk. Şu korkular var, Trump var, işte savaş, bilinmezlik, belirsizlik, yükselen riskler hepsini saydık. Bunların hepsi altın için yatırımcının en hızlı erişebileceği metal olarak karşımıza. Demek ki bildiğimiz ve bilmediğimiz bir takım korkular var. İçeride altın niye yükseliyor? Olası bir erken seçim ihtimali, iktidar ve siyaset arasındaki gerilim, yaşanan soruşturmalar, hukuki anlamdaki süreçler, yapılan açıklamalar, bunlar biraz daha belirsizliği arttıkça içerideki yerli yatırımcının bu döviz tarafında da istenilen noktada olmamasından dolayı altına biraz daha fazla eğilimini görüyoruz. Ve dolayısıyla altında rekorları görmeye 2025 yılı içerisinde devam edeceğiz. Evet, satış gelecek içeride gram altın tarafında ya da altının genelinde ara ara. Bunların her biri de bir alım fırsatı olacak. Ben 2025 yılı içerisinde özellikle gram altında kısa vadede 3500, biraz daha orta vadede 4000, 4500 bandına doğru, yani yılın sonuna kadar süreç içerisinde bir fiyatlamayı göreceğimizi düşünüyorum. Bununla birlikte Türk lirasının özellikle değerlenmesi, yabancının Türk lirasını da bir döviz sepeti içerisinde yer alması önemli olacak. Hele hele Avrupa Birliği ile ilgili süreç biraz daha netleşirse, Sayın Erdoğan'ın açıklamalarına Avrupa'dan olumlu sinyaller gelirse, zor ama imkansız değil, bu durum biraz daha altını sakinleştirebilir ama bu süreçte içerideki yerli yatırımcı altın tercihinden vazgeçmeyecektir.